Hedefe kilitlendik. dokuz milim dokuz dokuz. Ufak bir aksilik oldu arkadaşlar. Aksilik şu: X beşin S D kartını takmayı unutmuşum. Abi eve çıkmaya da çok üşendim. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Lan oğlum. Cüzdanımda <laughs> bayağı bildiğiniz cüzdanımda, kartlığımda her zaman yedek S D kartlar taşırım. Yani işte işim bu olduğu için tabii. S D kartlar da biliyorsunuz yani her an problem çıkartmaya uygun zımbırtılar. Dolayısıyla hemen çat cüzdandaki S D kartı çıkarttım. Tak. İşleme koyduk. Evet, güzel bir hava var. İstanbul'da ne böyle aşırı sıcak ne tabii ki serin yani. Tabii ki sıcak bir hava var ama yine de güzel. Yolculuğumuz Maltepe arkadaşlar. Maltepe'ye gidiyoruz çekime. Orada güzel bir işletme var çalıştığımız. Oraya çekime gidiyorum. Bir yandan da müzik dinliyorum, bir yandan da sohbet ediyorum. Ya bu motovlog işlerine yavaş yavaş alışacağım. Şu çantanın kayışlarını birazcık daha... Abi eldiven işte. Ulan neredesin? Yanlış şey tutuyormuşum. Eldivenle bir şeyleri tutmak harbi zor ya. Hop. Siz nasılsınız arkadaşlar? Keyifler nasıl? Saat altı kırk beş, trafik vardır. Yani yirmi dakika, yirmi beş dakika gitsek okey. Açılar nasıl bu arada? Kamera açılarını beğeniyor musunuz? Şu an çenemde Ace Pro iki var. Sesimi Insta üç yüz altmış Mic Air'dan alıyorsunuz. Tabii bir de karşıdan çeken X beşimiz var. Yani tam donanımlı olarak gidiyoruz işte. Kamera anlamında tabii. Bu arada fena kilo aldım ya. İşten güçten kafamı kaldıramıyorum. Hareket edemiyorum. Hareket etmem lazım. Spor yapmam lazım. Ya bir tane saç telim de var ya, gözümün önüne geliyor bak şimdi. Kopartacağım onu ya. Bu arada kaskım da çok dandikmiş arkadaşlar ya. Bu M T'nin hangi modeli olduğunu unuttum ama hiç memnun değilim ya. Ya bir kere yere düşürdüm. Güneşliği falan fırladı yerinden yani. Anası ağladı kaskını, öyle söyleyeyim. Of, dün de yoğun bir gündü ya. Dün de biliyorsunuz. Gerçi nereden bileceksiniz eğer takip etmiyorsanız. Gıyasıya Teknoloji sayfamdan beni takip edin arkadaşlar. Bora Altıntaş diye bir arkadaş var. Gerçekten o da çok düzgün beyefendi bir çocuk. Bisikletçi, B M X'ci, iyi bir sporcu. Onunla bir video çektik. Insta üç yüz altmış için. Orası da yoğun geçti. Bir de sıcağın altındaydı falan filan derken bir tık bunu aldım. Yarın bu arada şu anki o kaza olmuş burada.
Üf, reisin biri ağaca girmiş. Geçmiş olsun diyelim. İnşallah ciddi bir şey yoktur. Yarın arkadaşlar Kymco'muzun bakım günü. Bakımını yaptıracağız. Periyodik bakım günü geldi. Hanmato'da olacağım. Onun videosunu da zaten tabii ki çekeceğim size. Wow wow wow. Kymco ile ilgili hep şöyle bir eleştiri var arkadaşlar. Ben de biliyorsunuz Kymco videoları, inceleme videoları çektim YouTube'a. Ve hani genel olarak insanların yazdığı şey ya parça sıkıntısı ya servis sıkıntısı falan filan gibi şeyler duydum. Ama öyle değil. Yani servisi de var, parçası da var. Oo, reis kırmızıda geçiyor. Bu arada size kötü bir haberim var arkadaşlar. Bayağı bir aylardır R yirmi beşe binmiyordum. İşte Instagram'dan takip ediyorsanız bilirsiniz de bu motoru yıkarken dedim ki R yirmi beşi de bir yıkayayım. Hazır olsun. Çünkü her an artık hem sürmeye hem video çekmeye çıkarım diye. Lan bir baktım motordan garip garip sesler geliyor böyle. Abi sonra bir baktık ki egzantrikte galiba sıkıntı var. Yarın onu da motorcuya götüreceğim. Mehmet abinin oraya bırakırım muhtemelen. Ya Mehmet abiye ya Emir abiye. Bilmiyorum artık. İçine bir beş on lira kaçmış onda. Öyle duydum. Tatsız oldu ya. Arkadaşlar bir kask almak istiyorum. Bana bir kask önersenize. Ya şimdi yorumlarda da çok pahalı kasklar yazmayın. Ama bir A G V alasım var ya. Ne kadar oldu fiyatı son bilmiyorum. Herhalde bir otuz olmuştur ama güzel bir A G V alsam mı diye düşünmüyor değilim. Ya motor gördüğünüz gibi yüz yirmiye çok rahat çıkıyor. Kafa gaz da değilim daha, birazcık daha var boşluk. Ama yüz yirmi, yüz yirmi beş şu an yokuş yukarı çıkıyoruz. Ya buralarda yüz yirmiyi rahat rahat çıkıyor yani. Yeter ya, şehir içinde zaten daha ne istiyorsun? Hele İstanbul gibi bir yerde ne kadar yüz yirmiye çıkabiliyorsun ki? Anca işte böyle E beşte boşluklarda. Şu eldiveni de yeni aldım bu arada. Ee, Dainese'in eldiveni bu. Güzel kaliteli bir eldiven, deri eldiven, yazlık aslında. Ama yine de daha hiç kullanmadığım için ilk defa kullanıyorum. Birazcık açılması lazım böyle, parmaklarım çok rahat değil içinde şu an. Yani o anladınız değil mi o hissiyatı? Kat, katı bir hissiyat var.
Ya burada da bir yol çalışması vardı değil mi? Doğru. Aha, kaçtım daha. Oy, Joker dinleyen kimler var bu arada? Joker'le Rota'nın disleşmelerini Joker Baba affetmiyor ya. Bak burada ne yapacaklar acaba buraya? Bilmiyorum ki, E beşin ortasında bayağıdır bu arada burası böyle. İyi, çok trafik yok ha E beşte. Gerçi ileride olacaktır muhtemelen de. Abi şöyle E beşte yürüyen insanlar görüyorum ya. N P C gibi. Yani çok garip değil mi ya? E beşte yürüyen insan. Oğlum ne iş var lan insanın burada? Zaten İstanbul'un meşhur bir şeyi var, onu biliyorsunuzdur. Ee, bir tane kadın var. E beşte duruyor böyle dilenci tarzı ama çok korkunç. Bu arada şunu fark ettim. Benim şu öne yapıştırdığım, şu an X beşi tutan aparat vakum olayı birazcık gevşemiş sanki. Ya bir içine su kaçtı ya sıcaktan genleşti. Bir şeyler olmuş ona. Onu ben yakın zamanda değiştireyim ya. Bak arkadaşlar buna dikkat edin. Evet, trafik trafik dedik. Ağzımızla çağırdık trafiği. Citroen Ami. Abi bu motovlogçular her videoda konuşacak muhabbeti nereden buluyorlar acaba? Gerçi ben de daha önce bir iki defa çektim. Yayınlamadım ama konuşuluyor bir şekilde ya. Herhalde bugün özel. Bugün çok konuşasım yok. Yolu izleyin arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Pat pat. Durun espri yaptım. Herhalde daha kahvaltı yapmadım o yüzden. Kahvaltı yapmadım diyorum. Şu an akşam saat yedi. <laughs> Sabahtan beri bir video edit işleri yapıyordum. Bir türlü kalkamadım başından. Abla ne yapıyorsun abla? Şu en sol banket boşluğundan gitmek hiç hoşuma gitmiyor. Yani aralardan gitmek daha bence güvenli. Orası sıkıntı ya. Şu en soldan bahsediyorum. Çünkü orada yaşayacağın en ufak bir aksilikte yani üf, duvarlar muvarlar yani beton. Umutlar yana oldu mu sarhoşken kaybolduk mu? Arkadaşlar trafikte sağa sola geçerken dikkat edin. Aynı fikre kapılmış başka motorcular da var. Yani kafalarımız aynı çalışıyor. O yüzden dikkat. Bak mesela bu adam nereden nereye yürüyor abi? Yani yanlışlıkla otobüsten mi inmiş? Ne olmuş? Anlamıyorum. Garip geliyor bana.
Bu arada şunu fark ettim. Tabii normalde bir şey. Hava çok sıcak şu an. Ufacık bir aksiyon kamerası ve o aksiyon kamerası sekiz K çekim yapıyor. E bir de Bluetooth mikrofon bağlı. Dolayısıyla biraz ısındığını fark ettim X beşin. Umarım bu konuda bir problem yaşamayız. Çok fazla ısındığı için ne bileyim kapanmak, kaydı silmek. Taktığım S D karta da güvenmiyorum bu arada. Yani güvenmiyorum derken bir en iyi S D kartım değil yani. Çünkü biliyorsunuz yüksek okuma yazma hızlı S D kartlar kullanmak gerekiyor. Kayıtlarda problem çıkmaması için. Onu da işte edit yaparken bilgisayarda unuttum ya. Neyse. Seven oldu mu ellerini tutarken bırakmam doğru mu? Abi güneşlik yok ya kaskın. Rahatsız ediyor beni ya. Vizörü kapatmak istemiyorum. Güneşlik kapalı olsa okey olacağım ama maalesef. Kaskı ne yapsak, değiştirsek mi ya? Şu sıralarda almam gereken o kadar çok şey var ki. Yani ne desem bilemedim. Tabii ki yüzde yüz suçsuz değiliz ama adam da yani çok ani bir hareket yaptı yine de. Neyse. Dikkatli olalım. Dikkatli olmaya devam edelim. Bu arada şeyi çok güzel bir özelliği var arkadaşlar Ace Pro'nun. Ace Pro ikinin bak şu an aynadan görüyor musunuz bak. Herhangi bir gösterge ışığı yanmıyor. Herhangi bir ekranda açıklık yok. Yani bayağı bildiğin kapalı gibi duruyor. Şöyle sağ kontrol edelim. Bayağı kamera kapalı gibi duruyor. Bu sayede ya diyelim ki bir polis molis durdurdu. Hani polisler şu an ilk şey yapıyor ya. Kamerayı kapat. Tabii ki işini hakkıyla yapan, dürüst, hani adalet duygusuyla çalışan hiçbir polise ya da hiçbir görevliye bir şey demiyorum ama abi bazı polisler de gerçekten art niyetli oluyor. Bazı insanlar gibi. İlla polis olmasına gerek yok. Neyse bu meslek grubundaki art niyetli insanlar da hemen bir kamerayı kapat deyip böyle bir seni bir sıkıştırıyor yani, böyle zorluyor, garip garip şeyler istiyorlar falan. Ya da garip bir tarzda, üslupta konuşuyorlar seninle. Mesela bunların kayıt altına almak istiyorsan eğer, tabii ki K V K'ya göre, yani bunlara da dikkat ederek, abi çok iyi ya. Baksana mesela hiç, hiçbir açık olduğuna dair gösterge yok. Ama kayıtta yani.
Bu anlamda güzel bir olay. Şu banket boşluğa biz de girsek mi ya? Orada sanki biraz yol açmışlar gibi hissettim ama yok ya. Biz daha efendi efendi şuralardan gidelim. Çok efendilik gibi de olmuyor ama neyse. Niçin ölebilir? Niçin? Bu şarkı çok iyi ya. Şimdi şöyle bir aynadan bakalım. Gelen giden var mı? Yok. Olmaktan korktuğumuz yerdeyiz. Ama yani durabileceğimiz hızda gidiyoruz en azından. Şu an otuz beş kırkta gidiyorum. Teyzem azıcık sağ be. Ha. Azıcık. Tamam, anlıyorum. Sen de buradan bir araç beklemiyorsun ama. Abi İstanbul'dakilerin de alışmış olması lazım ya. Bur-, ya buradan fix motorcular geçiyor yani. Ya şu en sol, şu sola bize şöyle bir şerit yapsalar mesela E beşte. Mükemmel olmaz mı ya? Motorcular sadece buradan gitse. Abi şu sağımızı bir kapatacak. Tamam mı? Bu kadar bak. Mis. Ama işte ya bu yolu yapmakta sıkıntı yok bence de. Bağlantı giriş çıkışları yap yapamıyorlar. Oy, sağda bir şey var lan. Ne o? Fena bir motor var ha. Kırmızı. Yani yanlış görmediysem. Neydi lan o İtalyan markasının adı? Lan İtalyan motorların adı neydi lan? Kırmızı. Ducati, Ducati ya. Allah Allah. Lan su. Neyse şöyle efendi efendi gitmeye devam edelim. Az kaldı zaten. Abi geçen burada mesela gidiyorum. Arkamdan bir tane eleman. Abi basıyor da basıyor kornaya. Basıyor da basıyor kornaya. Ya sanki burası bir yol ve ben ona yol vermek zorundaymışım böyle. Arkamdan uçarak geliyor yani. Neredeyse kavga ediyorduk. Ya yol ayrımına girmesem gerçekten hani kavga edecektik yani. Ha bak otuz otuz beşte kırkta gidilir buradan bence. Okey yani. Riskli değil en azından. Dı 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 dı. Karşımızdaki motorun da plakası yamulmuş ha. Bak mesela arkamızdaki de görüyor musun? Dat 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 korna basıyor. Yani şimdi bunu sağa çekip dövsek mi? Ne yapsak bilemiyorum yani. Önümde motorcu var. Ne yapayım yani?
Çok acelem varsa siktir git sağa. Git aralardan ne işin varsa gör. Allah Allah. Sanki sana burada insanlar yol vermek zorunda. Bunun yüzünden biraz daha yavaş gideceğim. Yani, yani biraz fazla kaşınırsa dayağı yer. Bak mesela bunlar gidip arabanın sağına geçti diye arabacılar sola kaydı, gördünüz mü? Efendi efendi git işte yani. Burada seksenle mi yüzle mi gideceğim burada? Pırlanta taktım rolü like İtalyanım tarzım Totti. Fena trafik var ya bu arada. Hay trafik yok diyen ağzıma eşek arısı. Verme belveda az gin tonik. Arkadaşlar şu an kamera sallanmıyor, ben kafamı sallıyorum. <laughs> Oğlum bir yerlerden ambulans geliyor da. Öf, bak bunun yanından geçmek ürkünç. Bunu hemen geçelim. Neyse ki yolumuz az kaldı. Oğlum ambulansa yol açsanıza lan. Oğlum gelsenize lan sola. Aa. Ambulansa da yol vermiyorlar. Garip bir milletiz ya valla. Like İtalyanım tarzım Totti. Sıkışsalar mesela şöyle bir anda sola. O bilinç olsa. Ben ben az gin tonic. Dur lan ben az kaldı az kaldı diyorum da daha biraz varmış. Binaları karıştırdım. Daha Maltepe'ye gelmedik. Ya trafik olmasa on dakikalık yok yola bak. Şurası da. Neyse. Hey! Mentaline verdiği zarar yeteneğe sahip deneyim gider hoşuma. Kankam solundan geliyorum, dikkat et. Türk işi amam yapış yapış derin yalamaktan oldu. Biraz hızlandık, şeride geçelim. Şuna bir yol verelim. Algılamadı beynin bir yanı olmuş beynin. Yarın bu arada bir güzel haberim daha var arkadaşlar. <laughs> Kymco'da işimi hallettikten sonra kampa gideceğim. Kampa giderken de yolda vlog çekerim size. Çekebilirsem. Kameraların şarj durumuna bağlı. Çünkü biraz yarın fazla video çekeceğim. Çekmem gereken çok video var. İşte şarjı ayarlayabilirsek size kampta, kampta kesin bir video çekerim de.
Aslında en sağ şeritte emniyet şeridi var da neyse. Biz bir tık geç saate kaldık ya. Tam iş çıkış saatine kaldık. Ama yani biz böyle ilerliyorsak şurada araba olduğunu düşünün arkadaşlar. İşte İstanbul'da arabanın yani neden mantıksız bir alet olduğunu buradan anlayın yani. Şu trafikte arabanla kaldığını düşünsene. Ya burnum kaşınıyor. Niye niye? Allah Allah. Onu hemen ara giysin bikini. Deniz, kum, güneş mi? Peki kamp? Yok ya, yine iş için. Yine çekim için gidiyorum yani, öyle tatil matile değil. Dın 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 dın. Biz de sağdan artık soldan kaçalım ya. Şurada filtreleye filtreleye gitsek daha hızlı gideriz bence. Yalandan da olsa gülüm Allah. Vay be, hayat kolaylaşıyor arkadaşlar, farkında mısınız? Ambulans bu arada hala arkamızda ya, üzülüyorum ona. Gençler, önünüzden ambulans geliyor ya, bir şu ambulansa bir yol açmaya çalışalım ya. Çekil oğlum, çekil oğlum. Çekil oğlum, çekil lan. Geç reis. Reis selamını verdi bize. Eyvallah eyvallah. Vatandaşlık görevimiz diyelim. Bak bak bak, servis. Sakin ol, arkasına takılma ambulansın. Clio atlama bak, ben geliyorum. Benden, benden bu kadar. Benden olabilir her şey. Dur, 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 dur. Allah yardımcı olsun valla ambulansın içindekine. Bir de abi bayağıdır peşindeyiz ya ambulansın. Yani sağda solda acaba şey yok muydu ya? Hastane. Bilemedim.
Oh be, biraz gaza bastık. Vallahi bir serinledik. Sağ sinyal vermiş ama sağ gelmiyor. Garip. Bu servisler, bak servisler, taksiler, ticari arabalar yani Doblo moblo, minibüsler, of İstanbul'un var ya, korkulur ya siyah trafikte. yüzde yüz hepsi demiyorum ama yüzde doksan falan yani. Evet. Geliyoruz arkadaşlar. Şu karşıdaki rezidansın oraya gidiyoruz çekime. Mesela çekim esnasından da bir şeyler paylaşayım mı sizinle ya videoda? Ama motovlogla ne alakası var ki? Yani garip olur. Bilemedim. Ya London'da olsa gülüm Allah. Yani çok aksiyon olmadı. Çok böyle bir maceralı bir video olmadı ama yine de paylaşacağım. İstikrar diyelim. İstikrarlı gidelim birazcık. Mesela bu dayım nereye gidiyor acaba? Yani mesela burada niye bir insan yürür abi? Ben vallahi bak. Oğlum simülasyonda falan mı yaşıyoruz lan biz? Servis. Gir oğlum artık şeridine. Gir şeridine. Bak ambulans yine takılmış burada. Çok üzücü vallahi. Şimdi dikkatli olun. Aa, ambulans sirenleri kapatmış lan. Demek ki aciliyeti ortadan mı kayboldu ama niye öyle?